Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Beşiktaş Başakşehir maçını izliyoruz. Kendi sahamızda Sergen Yalçın'la beraberiz. Alanyaspor maçını ben saymıyorum. Bugün Tarsus'tan, Mersin Tarsus'tan misafirlerim var, kardeşlerim var. Beşiktaşlı, Fenerbahçeli, Galatasaraylı. Berkay'dan başlayalım. Berkay ne diyorsun?
Abi inşallah yeneriz. Sergen Yalçın'la güzel bir başlangıç yaparız kendilerimize. 3-1.
Abi ben şunu şöyle söylemek istiyorum. Galatasaray'la ve arkasındaki hakemlerle, TFF'yle tek başımıza mücadele edemediğimiz için ben bundan sonra iki takım tutuyorum. Beşiktaş bir de Fenerbahçe.
<laughs>
Çünkü tek başımıza mücadele edemiyoruz.
Fener.
Yani ben şu zihniyete katılmıyorum. Hiç katılmadım bu zamana kadar.
Katılmazsınız zaten.
Konuşsun arkadaşımız sadece konuşur.
Evladım tüy yolunmuş kuşlar kanka oldular kanka.
Aynen 2-2 berabere.
Sen?
Bence maç skoru 2-1 Beşiktaş alır.
Mümtaz Reis?
İnşallah tepe takla gelsin.
<laughs> Yeni umutlar, yeni hayaller, iyi bir Beşiktaş görmek istiyoruz. Şimdi Cengiz Ünder'i aldık, Gökhan Sazdağ aldık, Çerni'yi aldık, Ndidi'yi aldık, El Bilal Toure'yi aldık, Abraham'ı aldık, Jurasek'i aldık, Rıdvan'ı aldık.
Ne iş yapar Abraham?
O kadar transfer yaptık. Bir o kadar da gitti. Ya en azından şampiyon olmasak bile şampiyonluk mücadelesi verebilen bir Beşiktaş görmek istiyoruz. Benim skor tahminim Beşiktaş 2, Başakşehir 0. İnşallah küme düşerler. Çerni verdiği pasa bak Çerni'nin. Bir yorumlasana.
Şahin iyi adamdı.
İyi adam değil mi? Galatasaray'da şu anda 11 oynar mı oynamaz mı baba?
Oynar.
Oluyor.
Çerni! Çerni! Çerni!
Allah be!
Jota'yı aldık bir de Jota. Bu arada bir hatırlatma. Yarımada Futbol Kulübümüzün seçmeleri başladı. 2008, 2009, 2010 doğumlular. Buraya bırakacağım. WhatsApp hattından bize ulaşabilirsiniz.
Sponsor bekliyoruz, sponsor.
Evet, sponsor da yani
Oğlumun takımına sponsor rica ediyorum.
isim sponsorluğu,
Sponsorsuz futbol maalesef olmuyor.
forma sponsorluğu, güzel
Bak ya oyunda kalıyor ya.
Sponsor şart.
de reklamlarını yaparız. Bize ulaşabilirsiniz.
Evet, sponsor bekliyoruz.
Şöyle maydanoz döner falan yok mu arkadaşlar?
<laughs>
Helal lan sana be Salih Uçan. Allah belanı vermesin senin.
Çok yaşa oğlum.
Ay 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 ay.
Çok yaşa oğlum. 2 dakika yaşa.
Yürü yürü lan yürü. Hadi lan. Sarı kart. Sarı kart.
Kim o? Kim o salak?
Sarı kart.
Ya bunun bu var ya Uduokhai var saatli bomba.
Sarı kart.
Siz üçünüz de şimdi farklı takımlarsınız ya.
Gene 37.
Mersin, Tarsus, İdman Yurdu bir takım çıkartsa orada kendi memleketinizi mi Beşiktaş'ı, Fener'i, Galatasaray'ı mı?
Galatasaray abi ya.
Sen?
Beşiktaş.
Sen Fenerbahçe.
O şeye göre değişir. Fenerbahçe şampiyonluğu oynuyor mesela.
Abi sana
Ha.
Mersin'de oynuyor. Ben Fener'i yenmesini. Ama Mersin şampiyonluğu oynuyor. Mersin'i yenmesini istiyorum.
Mersin nerede şampiyon oynayacak oğlum?
Ya örnek verdim sana.
<laughs> Nerede oynayacak oğlum Mersin?
Ya yok, olabilir. İnsanlık hali.
Ya Udokai'ye bak, bu Uduokhai kırmızı kart görecek ha.
Müdahalede bulundu Alper.
Ya sen aptalsın sen ya.
Tabii tabii tabii.
Ama
Vallahi nefret ettim bu Uduokhai'den ya.
Ay, ay, ay.
topla alakası yok, adamı sarıyor.
Ay kuduruyorlar.
7,5 milyon euro buna var ya, Hasan Arat çaktı bize, bu ne yapıyor lan bu?
Rafa Silva önü boşalttı, pasını verdi.
Öldü.
Çerni.
Çerni!
Vurdu, kaleci kurtardı.
Oy senin Allah belanı versin. Puh sana.
Abo.
Puh.
Ay kazmaya bak, kaçırdı top.
Bu pozisyon kaçar mı ya?
Ay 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 kazmaya bakın.
Ulan Abraham, ulan Abraham ya.
Beşiktaş'ın golcüsü.
Bu var ya, şey maçında da yaktı bizi bu Lozan mı ne o boktan bir takım vardı.
Zor pozisyon önünde kaldı, sekti. Beklemiyordu ama dışarıya attı.
Kafasını 9'da goldü, bu yine aynı ya.
Abraham Lincoln. Ben bu yaşta kaçırmam onu be.
Lan sağ ayağıyla şu köşeye indirerek yavaşça ya.
Hayır.
Ya senin Jurasek elinin ayarına taç kullanmayı bile bilmiyor ya.
Kim almış onu?
Gitti oraya taç attı ya.
Yusuf sağ kanatta.
Başakşehir'e taç verdi.
Çok mu aradınız onu?
Bak bir daha geçtiler adamı, bak bak.
İki
Bak atak onun yüzünden
Lan
Ay geldi.
geliyor bak.
Ay geldi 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 geldi.
Futbol Kulübü.
Ay geldi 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 geldi. Ay koydu. Ay koydu.
Yandan dışarıya.
Yandan.
Bak Jurasek'le Uduokhai bizim ağzımıza sıçıyor.
Bunlar versek. Eğlendi geri.
İkisi de Beşiktaş'ın oyuncusu değil ya.
24. dakika.
Ortada kuyu var, yandan geç.
Ne yapıyorsun ya?
Şimdi yandan koydu, biraz sonra ortadan koyacaklar.
Mükemmel hareketler.
Ay ay ay.
Silva yan dışarıya pası sol kanada.
Çok iyi bırak.
Jurasek topu aldı.
Pasa bak ya.
Jurasek orta yerden.
Ya senin ağzına sıçayım Jurasek ya.
Ay ay.
Ben şimdi küfür edeceğim.
Ya yeter lan be, Allah Allah.
Ağzını bozacağım.
Yok şöyle.
Bak o koşmuyor yerden bir topu alayım bir de orta açayım.
Ya beraberlik neyinize yetmiyor be.
Yok uzun kullanıyor.
Beraberlik yeter size, yeter.
Jurasek.
0-0.
Döndü Jurasek kale sahasına.
Hayır.
Yandan dışarıya inanılmaz bir gol kaçtı.
Gel gole bak, gole kaçırdığı gole bak.
Ay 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 ay.
Kafayı Kralım.
Kim? Abraham mı?
Bak kaçırdığı gole bak.
Ay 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 ay.
Sadece bak, sadece izle.
Ben izlemek istemiyorum. Ben Abraham'a bir şey söylemiyorum artık ya.
Elini kaldırdı Alper Akarsu.
Yo izle izle abi izle.
Penaltı.
Yok yok, penaltı yok.
Ne
Penaltı, penaltı.
Penaltı yok
Sen
penaltısı ya.
ya.
kaçırdığı pozisyona bak, kaçırdığı pozisyona bak.
Bak şimdi bak, bak şimdi bak, kaçana bak.
Bakın.
Yak bütün fotoğrafları, ona ait bütün eşyaları.
Fotoğrafları eşyaları.
Bu gece ümitlerini al koynuna.
Allah Allah. Abi sen Gökhan neydi soyadın?
Gökhan Özen.
Sen Gökhan Özen misin ya?
Boş laflar, rüzgarlar, çıkılmaz bu yola.
Bakmaz bu yola.
Sen düz git, ben zaten o yana bu yana. Yokluğun dertleri bozdu dünyada. Sevmekse karşımda budala budala.
Mekse karşımda bu dala şu dala.
Orta Rafa Silva tek döndü.
Hadi oğlum.
Gol geliyor. Gol geldi.
İçine bak.
Hadi.
Gol.
Çaprazda bir vuruş.
Ananı sikeyim, sen direkten döndü be.
Ananı sikim. Ah be.
52. dakika. 11 itiraz 15 dakikalık süre orta ceza sahasına.
Ha.
Gol! Cengiz Ünder!
Ay ay ay.
Cengiz Ünder!
Bana ne ulan?
Cengiz Ünder!
Ulan bana ne be manyak?
Cengiz
Dedik lan. Dedik lan Cengiz ya.
Ne manyak bunlar.
Bugün akşama kadar
Ulan gitme.
Cengiz Ünder!
Cengiz
Cengiz Ünder
Ağzını da
Cengiz diyor.
attı!
Dedik
manyaklar.
Cengiz
geliyor.
Ne manyaklar ya.
Ünder! Türkiye'nin en iyi transferi!
Ulan ne manyaklar ya.
Türkiye'nin en iyi transferi Cengiz Ünder!
Yapma.
Allah manyakları ya.
Cengiz Ünder!
Yapma.
Ulan yürü git. Sen. Salak.
Cengiz Ünder!
Gerizekalı.
Cengiz Ünder!
Manyak ulan bunlar. Hakikaten manyak bunlar ya.
Abi bunlar kafayı yemişler ya.
Sabahtandır Cengiz diyor lan.
Vallahi billahi ya.
Attı pasa soyuyordular bizi.
Aa, ulan ağızlarını bıçak açmıyordu deminden beri bu manyakları ya.
Bak bak bak.
Ayıp ya.
Allah'ım.
Yok böyle bir gol!
Cengiz kafayı vuruyor.
Sergen Yalçın dedi ki Cengiz Ünder'i bana getirin. Ben dedi onu adam ederim. Oynatacağım dedi.
Pas güzel ya, 10 numara.
Girdi. Mükemmel bir asist yaptı ve Cengiz.
Ama pasın
Yeni kaptan
Harika.
hakkını vermemiz lazım.
Cengiz.
Harika. Türkiye'nin en iyi orta sahası.
Akşama kadar Cengiz dedi. Cengiz, Cengiz, Cengiz.
Başakşehir 1.
Vallahi ya.
Asla Cengiz.
Eyvallah. Galatasaray maçta kale Cengiz'dir ha.
2-1 oldu maç.
Oo! Lamır lamır.
Herkese
Oo! Lümüş lümüş. Geç bunları geçeyim sana.
Kafayı yemiş bunlar.
Geç bunları geçeyim sana. Oo! Lümüş lümüş. Geç bunları geçeyim sana.
Ay.
Ulan
Deminden beri ağzını
Kendime geldim kendime. Kendime geldim kendime. Kendime geldim kendime.
Ne hale düştünüz bu manyaklar ya. Allah'ım yarabbim. Allah aklınızı cezasını versin.
Oh be.
Şemsiye mi açtınız ulan?
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Allah'ım.
Ulan dünyanın en büyük kulübü amına koyayım.
Allah kahretmesin.
Yürosek.
Bravo lan Orkun.
Orkun.
Bravo Orkun.
Ben skoru bildim ama 2-1 dedim ben.
Orkun yerde.
Başta söyledim.
Taç dedi Alper Akarsu.
Arkadaşlar. Nerede lan kumanda lan? Arkadaşlar. Bir 15 dakika kadraja girmedim. Sinirlendim. İki golü de çekmemiş. Telefonun şarjı bitmiş.
Nwakaeme.
Yediğimiz gol de yok, attığımız gol de yok. Son attığımız gol var. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Orkun.
Kazandık ama var ya benim tek derdim o sikmiş videoyu.
Nwakaeme, Orkun, kıran kırana mücadele.
Lan! Lan hoca!
Ay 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 kavgaya bak kavgaya.
Lan oğlum Başakşehir!
Ortaya ver rahat ol ya.
Oo, yumruklar havada uçuşuyor.
Son bölümde
Lan oğlum yapmayın lan, yapmayın lan bir şey.
gerginlik var.
Lay la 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 lay. Beşiktaşlı olunmaz, Beşiktaşlı doğulur, Beşiktaşlı olmayanlar. Lay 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 lay.
Kafayı yemişler ya.
Kim çıkarmış o besteyi ya?
İşte
Orkun vuruyor ya.
Orkun hak etti, yapar, vurur. Vur, burası Türkiye, Yamyamistan değil.
Orkun'a kırmızı kart. Orkun'a kırmızı kart. Bilerek tekme vurdu suratına. Kırmızı kart Orkun'a. Kırmızı yok.
Ne oldu pek bir keyfin yok.
Yok.
Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana Renko.
Yakıştı sana
Bana ne ya?
Gelen gideni doldurmadım ben.
Nasıl olur?
Az siktir bana gidiyor ya.
Ya kırmızı kart! Allah Allah!
Bir pozisyonu izlemeye gidiyor şimdi.
Orkun Kökçü'ye kırmızı kart! Ya ben futbolu bilen adamım kardeşim, bana anlatma ya.
Ya kalabalıkta bir şey olmuştur ya da Orkun'a kırmızı verecek.
Bakalım.
Orkun'a kırmızı kart kesin.
Bu.
Koydu tekmeyi kırmızı.
Ya hadi Allah sarı kart ya.
Ya kırmızı!
Ya ne kırmızısı hadi ya.
Kesinlikle kırmızı.
O Allah aşkına neyin kırmızısı ya?
Ya kırmızı!
Hadi Allah aşkına ya.
Ya kırmızı! Kırmızı!
Yerine götürdü.
Az siktir lan hadi.
Bitti o kadar.
O da biliyor.
Az siktir lan hadi.
O da biliyor ne yaptığını.
Ya bak oğlum, ben bu futbolu biliyorum.
Az siktir lan.
Ömrümü verdim futbola.
Kırmızı karttan
Adamın suratına.
Ya öyle kırmızı mı olur Allah için Fatih?
Hadi yürü.
Kırmızı. İlk başta da buna dedim kırmızı.
Kırmızı kart hadi.
Yapma ya.
Vallahi kırmızı.
Ver penaltı var mı?
Abi
Bak.
Bak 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 bak.
çaktırmadan vuruyor.
Bak kırmızı değil, kıpkırmızı.
Sağ ayağıyla böyle vuruyor adam.
Kıpkırmızı, kıpkırmızı. Hadi.
Görmezler zannetti.
Abi sert vursaydı bari de kırmızıya değseydi. Yavaş vurmuş.
Ya tabii tabii anlar.
Bir bok olmamış. Vallahi diyorum ya.
Haydi.
Uduokhai kafayı indirdi.
Bitir lan bitir. Bitir artık lan.
Ceza sahasına. Jalo.
Bitir bitir.
Çerni uzaklaştırdı.
Zalo, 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 Zalo,
Lan 98 oldu dakika ya.
3 dakika var daha.
Zalo, Zalo, Papao, Pao, Palo, Kako.
Ben 2-2 dedim bu maça inşallah.
Tabii tabii. Bak geleceğiniz kucağa. Kucağa geleceğiniz kucağa. Kral aslanın kucağına.
Tabii ki.
Kanarya'da, Kartal'da. Kucağa, kucağa. Bekliyorum sizi kucağa.
Az önce
Kollarımı açtım sizi bekliyorum. Allah'ın kuşları.
Geleceğiz bekle bekle.
Gelin kuşlar.
Bekle 5-0'ı iyi hatırla. 5-0'ı iyi hatırla 5-0'ı.
Kuşlar gelin. Kuşlar kucağa gelin kuşlar.
Sonra arkasına 2-1.
Göreceğiz. Göreceğiz. Göreceğiz.
Bir tane daha koyalım oğlum.
Rasista kaleye baktı. Rasista!
Allah! Nasıl oldu lan o?
O içeriden çıktı. Yanlış bir şey var.
Oğlum la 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 lay lay la la lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay lay la la lay la la lay. Koyduk mu?
Deminden beri sesleri çıkmıyordu be.
Ya
Kaçıyordu bak. Ulan şeye balkona kaçtı. Sigara içmeye kaçtı. Böyle futbol olur mu ağzına sıçayım dedi. Şimdi.
Hayata küstü.
Allah Allah ya.
Deniz. Ortası. Ceza sahasına doğru.
Ay bir de son dakika koyuyorlar baba dedim ha.
Ya 102. dakikaya girdik lan. 90 artı 5 vermişsin ya. Aa, bitir. Bitti. Bitti. Hadi. Hadi geçmiş olsun.
Bana ne ya?
Hadi geçmiş olsun.
Kucağa.
La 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 lay lay la la lay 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 la la lay lay la la lay lay la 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 lay lay la la lay la la lay. Koyduk mu?
Kral aslanın kucağına.
Gelecekler,
Arkadaşlar
Kral aslanın kucağına.
gelecekler.
Videoları beğeniyorsanız like atmayı, kanala abone olup destek vermeyi unutmayın.
Kuşları bekliyorum kuşları.
Lütfen arkadaşlar rica ediyoruz. Yarımada Futbol Kulübü'ne de sponsor için buraya iletişim numarası bırakacağım.
Evet.
İletişime geçebilirsiniz. Çok güzel şekilde sizin reklamınızı yaparız. İsim sponsorluğu, forma sponsoru. Son söz sende.
Evet evlatlar, bu sponsorluk çok önemli. Oğlumu yalnız bırakmayın. Lütfen sponsor olun. Reklamınız yapılır.
Oğluma yardımcı olmanızı hepinizden rica ediyorum.
Berkay.
Beşiktaş Park'ta.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Nasıldı maç?
Güzel de bir maç oldu.
Maç verimli bir maçtı ama sonuç önemli.
Evet.
3 puanımızı aldık.
Ben sana dedim oğlum, iyi oynayan falan önemli değil.
Mümtaz Reisimiz bugün yatamayacak biz yendik diye. Çok mutluyum.
Sergen Yalçın
Çok şükür.
Fatih ne diyor? Hak ettin Beşiktaş.
kendi taraftarı önünde.
Ya ortada bir maçtı.
Ama olsun sonuçta.
Ama 3 puan aldı Beşiktaş, çok mutluyum.
Evet.
Kuştaşlarım.
Ferhat ne diyorsun?
Kuşlar mutlu.
İyi maçtı. İyi olan kazandı. Tebrik ediyorum.
Allah razı olsun.
Aynen.
Son söz sende.
Tebrik ediyoruz.